Merhaba arkadaşlar, Hayko48'den herkese selam. Bugün sizlerle 2024 yılının en unutulmaz olaylarını konuşacağız. Bu yıl gerçekten çok hızlı geçti, değil mi? 2024'e hızlı bir giriş yaptık derken, baktık ki yıl neredeyse bitmiş. Zaman nasıl geçti anlamadık. Bir göz açıp kapayıncaya kadar geçti sanki. Ama üzülmeyin, bu geçen zamanın en önemli, en ilginç olaylarını sizin için derledik. Her biri hafızalarımıza kazınan bu olayları tekrar hatırlamak için sabırsızlanıyoruz. İşte 2024 yılını unutulmaz kılan, hafızalara kazınan 10 olay. Hazırsanız başlıyoruz. Bu olaylar hem ülkemizde hem de dünyada büyük yankı uyandırdı.
Arkadaşlar, kanserle savaşta inanılmaz bir gelişme oldu.
Almanya'da işler hiç iyi gitmiyor, ekonomik kriz geliyor gibi.
Avrupa'da kuraklık almış başını gidiyor, tarım ürünleri mahvolmak üzere. İklim krizi artık hissedilir şekilde geliyor mu sizce de?
Dördüncü bölüm, Paris Olimpiyatları. Spor, çevre ve skandallar. Paris Olimpiyatlarında heyecan tavan yapmıştı ama skandallar da cabası.
5. bölüm, Orta Doğu'da savaş hala bitmedi. İsrail-Filistin gerilimi. Orta Doğu yine alev alev. İsrail ve Filistin arasındaki gerilim artıyor. 6. bölüm, Mars'ta su bulundu. Kızıl gezegende yaşam olabilir mi? NASA, Mars'ta su buldu. Acaba kızıl gezegende hayat var mı? Bu keşif, Mars'ta yaşamın mümkün olup olmadığını araştırmak için büyük bir adım. Bilim insanları bu suyun varlığıyla ilgili daha fazla bilgi edinmek için çalışıyor. 7. bölüm, yeni bir virüs tüm dünyayı tehdit ediyor. Dünya Sağlık Örgütü acil durum ilan etti.
Yapay zeka hayatımızın her alanına girmeye başladı. Acaba işsiz mi kalacağız?
Suudi Arabistan çölün ortasına inanılmaz bir şehir kuruyor. Gençler iklim krizi için sokaklara çıktı. Dünya liderlerine tepkilerini dile getirdiler. Ve işte 2024 yılının en önemli 10 olayını anlattık. Bu yıl dünya genelinde pek çok unutulmaz an yaşandı. Teknolojik gelişmelerden çevresel olaylara kadar her şey vardı. Sizi en çok etkileyen olay hangisiydi? Hangi olay sizi derinden etkiledi ve neden? Yorumlarda bizimle paylaşın. Hangisi geleceğimizi daha çok değiştirecek? Teknoloji mi, çevre mi yoksa sosyal değişimler mi? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve daha fazla video için kanalıma abone olmayı unutmayın. Her hafta yeni içeriklerle karşınızda olacağız.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, yeni videolarımızda görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın.